Merhaba gençler. Ee, bu videomda fiillerde anlam kayması, e, kip ve zaman kaymasını işliyorum. Ve zihnimizde şifre yaparak bu dersi götürüyoruz. Evet, tekrar ediyorum. Ee, bazı kitaplarda anlam kayması diyebilir, kip kayması veya zaman kayması, üçü de aynı şey. Peki nedir bu e, fiil, fiillerde anlam kayması? Bir kipin başka bir kipin anlamını kastedecek şekilde kullanılması. Yani kiplerin birbirinin yerine kullanılması. Evet, örneklerimize bakarsak e, daha kolay anlayacağız. E, gelecek hafta size geliyoruz. Kullanılan şimdiki zaman yor ekini görüyoruz hep beraber. Ama kastedilen gelecek hafta dediği için gelecek zaman. Yani geleceğiz. Gelecek hafta size geleceğiz demesi gerekirken onun yerine şimdiki zamanı kullanmış. E, cümledeki anlamlara dikkat edersek o cümlede kip kayması var mı yok mu bu şekilde rahat anlarız. İşlerini bitirince yanıma geleceksin. Evet, kullanılan gelecek zaman ama kastedilen emir kipi, yani yanıma gel demek istiyor. Kastedilen emir kipi. Birbirinin yerine kullanılmış kipler, bu yüzden buna biz anlam kayması, kip kayması veya zaman kayması diyoruz. Bugün annemle gelen arkadaşı olacak. Evet, cümlenin anlamına baktığımızda arkadaşı olmalı, gereklilik kipini kastediyor ama gelecek zaman kipini kullanmış. Peki, konuşulanları dinleyelim. Evet, buradaki istek kipi ekini görüyoruz ama kastedilen konuşulanları dinleyin, emir kipi. Emir kipi yerine istek kipi kullanmış. Ödevlerimi her gün yapıyorum. Şimdiki zaman kipi kullanılmış, yor ekini görüyoruz. Ama her gün dediği için geniş zaman kastedilmiş. Burada şifre var. İnsanlar gücü yettiği kadar yardımsever olacak. Evet, gelecek zaman e, kipi kullanılmış, acak ecek, ama asıl kastedilen gereklilik kipi, yani yardımsever olmalı gereklilik kipi. Peki diğer son örneğimize de bakalım. Bu pazar işlerimizin çoğunu bitiririz. Bu pazar daha henüz olmamış, geniş zaman kipi kullanılmış, kastedilen gelecek zaman. Yani çoğunu bitireceğiz demek istiyor. Bu kip kaymalarında beynimizde şöyle bir şifre kuruyoruz. Kipler birbiri yerine kullanılıyor. Burada bir sorun yok ama siz o cümlede kip kayması olup olmadığını cümlenin genel anlamından çıkartıyorsunuz.
Hangi kip kastedilmiş cümlenin anlamında belli oluyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.